Ünlü sanatçı Ebru Yaşar'ı Karadeniz bağrına bastı. Son albümü Yine Çalıyor'le zirveye yerleşen ünlü sanatçı Ebru Yaşar, Karadeniz'de müzik şölenine imza attı.
Ama olsun. Bana bakma, belki de en doğrusu sonbaharım döktüm son yaprakım.
Trabzon'da konser veren Yaşar, şarkılarını yaklaşık yüz bin hayranıyla birlikte söyledi. Türk müziğinin güçlü sesi Ebru Yaşar geçtiğimiz akşam, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Trabzon'da düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin son gününde sahne aldı.
Kafamın içi alev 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 beni durdur.
yüz bin kişinin katılımıyla festivalin rekoruna ve kapanışına imza atan Yaşar, beyaz sahne kıyafetiyle çok şıktı. Trabzonluların büyük ilgi gösterdiği konserde başarılı sanatçı, şarkılarını alanı dolduran yüz bin kişiyle gece boyunca hep bir ağızdan seslendirdi.
İster arkadaşım, ister
Repertuvarında sevilen şarkılarının yanı sıra Karadeniz türkülerine de yer veren Yaşar sahnede yaptığı konuşmada, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bizi sizlerle buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum dedi.
Havadan ya da sudan.